Murat. Baban mı yapıyor bu? Murat sen orada mısın?
Bir senden geliyor zannettim.
Bir ses geliyor gene.
Sen yapmadın mı o gürültüyü?
Murat ben buradayım. Gürültüyü duymuyor musun be adam sen saf mısın?
Önden git.
Yap.
Önden git.
Gürültü aşağıdan geliyor.
Yavaş git.
Murat duyabiliyorum. Sence ne olabilir?
Gofret nerede?
Söyle bu sesi gofret çıkaramaz rahat ol sen.
Gofret sopayla mı vuracak?
Makineye ayakkabı atmış olma olasılığı makinenin
Söyle sence makine saf mı? Ya delirtme beni saçmalatma makineden böyle...
Sus lan ne ne tartışıyorsunuz siz?
İyi. Makineden böyle ses çıkmaz ama.
belki bozulmuştur be. Ya da yürümeye kalkmıştır ben ne bileyim.
Ay!
Ne oluyor be?
Niye bağırıyorum ben?
Korktum. Bir ses geliyor ama. Duyuyorsunuz mu o sesi?
O yerdeki şey böcek mi?
Böceğin sesi çıktı. Bak o sesi duyuyorsunuz mu?
Bir şey.
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Ne oluyoruz ya?
Ne?
Burası neresi?
Ne oldu şimdi?
Murat!
Ev nerede? Ev nerede?
En son hatırladığım merdivenin kolunu tutuyor oldum.
Murat kendine gel.
Ev nerede?
Eve benzer bir şey var burada ormandayız.
Nasıl kendime geleyim be? Anam şura mezar mı?
Ne mezarı?
Bize ne oldu ya? Ne mezarı ya?
Bura ne be?
Murat sen Murat onlar taş beni korkutmasana çıkın şu ağaçların arasından. Ay
Git
Şöyle yürü, şöyle yürü, şöyle yürü, şöyle.
bekleyin beni. Beni bekleyin. Ay.
Evet ne ya? Kuş, kuş.
Nereye koşayım yolumu biliyorsun da koşuyorsun.
Dur bekle.
Ha, çoban var, çobana sorak.
Ne çobanı?
Çoban var orada var belki de.
Ne çobanından bahsediyorsun ya görmüyorum.
Bak aşağıya gidelim.
Çobanın olduğu yerde köpek vardır gitmeyelim gitmeyelim sürüsü mürüsü vardır onun bizi
Kızım. Bir sakin, bir
Ama nerede olduğumuzu
kıtı.
sakin olalım. Bir durun, bir sakin olalım, bir sakin olalım, bir sakin.
bilmiyoruz. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Sakiniz de.
Sakin olur musun artık bizi çok geriyorsun.
Biz evimizden buraya düştük, tamam mı?
Ee,
O sesle birlikte biz buraya düştük.
Çok normal bir şey değil mi yani? Evden geldik buraya.
böcek var sus.
Bir adam beni dinlesene biz neredeyiz?
Ha.
Nerede çoban hem nerede çoban?
O bir daha bura.
Aa, aa ne oldu?
Ha.
Ne var orada? Işınlanırken mi yandın ne oldu anlamadım.
Bilmem. He.
Burada nereye ya? Nereye düştük biz?
Ah bir bilsem.
Yol yok, ev yok, iz yok. Ya aşkım bir şey söyle.
Ne oluyor be?
Ne bileyim ben ne oldu?
Kızım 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 ne oldu?
Ne gördün?
Kızım ne var?
Sinek çekil.
Kızım ne var?
Neredeyiz biz ya?
Hey Allah'ım ya sinek sinek. Sinek kelebek ke kebelebek ke- aman kelebek.
Murat.
Ne?
Efendim.
Orada bir şey görüyorum sanki.
Nerede?
Adam
Yanlış mı görüyorum?
Nerede?
adam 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 vallahi adam. Hadi hadi gel gel.
Ha yolu soralım, yolu soralım.
Gel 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 gel.
Söyle düş önüme.
Neden ben düşüyorum önüne ya?
Söyle.
Kızım yolu bulalım. Gece Ya böcek. Murat hava kararıyor. Çabucak yolu bulmamız lazım.
Yol da yok burada.
Gidip sorsana be adam.
Tamam soracağım kızım.
Tamam sen sor biz bekliyoruz.
Dayı.
Aa.
Dayı mı kadın mı bilmiyorum ki. Başta kapalı ama.
Allah Allah. Orada ne yapıyor ki tek
Amca diye.
Amca.
başına? Beyefendi.
Beyefendi.
Hanımefendi mi deseydik Murat?
Ne gitme ot var ormanda diyor.
Şey bakar mısınız?
Ya otu bırak gece olmak üzere.
Aa.
Sen de daha ormandayız.
Şey biz yolu kaybettik de.
Yol yok iz yok.
Ya bir şey yapsak mı acaba?
Murat hiçbir yol yok.
O da ses vermiyor ne yapayım?
Ayağa kalktı duydu. Hanımefendi.
Beyefendi.
Hanımefendi mi?
Beyefendi mi diyeyim ne diyeyim?
Pardon.
Şey biz kaybolduk da burası neresi?
Bu ses çıkmıyor ve
Anne. O bence hanımefendi ya da beyefendi değil.
Ne sence?
Hayır.
Anne.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Adam buraya herhalde biçmeye gelmiş de neyi biçecek bilmiyorum yalnız.
Niye görüyorsunuz siz? Ben niye görmüyorum bir şey?
Elinde
Hanımefendi bakın biz kaybolduk tamam mı? Şey yolu bulamadık.
elinde sopa var.
Buraya da
Dur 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 gitme. Dur gitme.
Bu, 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 kaç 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 kaç.
Dur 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 koş koş koş.
Bu tırpanlı tırpanlı. Beni bekleyin beni bekleyin.
Neyi bekleyeyim koş. Koş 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 koş.
Aa, imdat imdat.
Yolda yok. Ne yapacağız şimdi? Tırpan var elinde.
Tırpanlı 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 tırpanlı.
Tırpan var. Tırpan var. Tırpan var.
Saklan saklan.
Ana. O ne be?
Tırpanlı bizi buraya o mu getirdi?
Evdeki de mi oydu?
Ne bileyim ben gördün mü sanki? Kızım saklansana şuraya.
Söyle beyaz var üstünde belli oluyor gel buraya. Gel ağacın ağacın arkası.
Bilsem yeşil giyerdim.
Hiçbir yer yok.
Çok.
Çöküyor.
Hülya çok.
Iy böceğin üstüne oturdu.
Ya!
Allah'ım yarabbim.
Ne be?
Allah'ım yarabbim.
Bu çilek mi?
Kızım ne çileği dur çileğin sırası mı şimdi?
Kızım sen çilek ne diyor çiçek mi diyor çilek mi diyor?
Bu ne?
Çilek kı çilek ya.
Onu mu düşünüyorsun? Tırpanlı var orada tırpanlı.
Dağ çileğine benziyor. Evet dağ çileği.
Bıraksana bacağımı çocuk.
Arkaya baksana birazcık.
Ne?
Arkaya bak birazcık anne arkaya.
Allah! Vay! Beni bırakmayın. Beni bırakmayın.
Ben, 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 ben canımı düşünürüm seni düşünmüyorum imdat.
Beni bıraktınız. Hainler.
Kocanı mı bıraktın? Kocanı bıraktın.
Yürü yürü yürü.
Çok önemli yürü.
Şuna bak ya. Şuna bak oraya bıraktınız.
Ay bu ne deli? Bu ne mantar mı?
Hey anne mantar.
Aa!
Kaç. O ne? Anam bir şey çıkmış oradan.
Mantar mantar.
Mantar. Mantar.
Mantar mı?
Bana ne mantardan ya? Bu ne ya?
Murat.
Ne oldu be?
Biz niye geldik bu tarafa?
Oradan çıktığı için olmasın. Hayret bir şeysin.
Ben, ben çok yoruldum.
Çök. Çök.
Ne çok? Habire çok diyor bu adam bana.
Ormanın içinde kayboldu değil mi?
Gidecek bir yer yok.
Nereye?
Aa, ayağım ayağım. Aa!
Ne oluyor be?
Ah kafam. Ah!
Oo ne oluyor? İyi misin? İyi misin?
Ölmeden çıkabilecek miyiz biz buradan?
Aa, örümcekler sardı beni. Örümcekler sardı.
Ay.
Örümcek. Aa, ben de bilmiyorum.
Nereye gidiyorum gram fikrim yok.
Söyle ne yavaş.
Nereye gidiyoruz biz Murat?
Bilmiyorum hayatım. Ne oluyor?
Ne?
Hep bir şeylere takılıyorum.
Basma o zaman.
Nasıl basmadan yürüyeyim?
Korkutuyor adamı. Ne yapacağız şimdi? Nasıl çıkacağız buradan? Nasıl çıkacağız?
Murat. Biz ormanın derinliklerine doğru nereye gidiyoruz? Şu kızı çağır.
Bence açıklığa gitmeliyiz. Söyle gel buraya. Söyle gel buraya.
Açık alan buldum.
Bizi de kaybedersen ne olacak?
Çabuk gel buraya. Çabuk.
Gel gel buraya çık bak şurada yol var.
Nerede? Gel. Gel hayatım şuradan çıkalım gel.
Murat burada da mantar var.
Mantarı ne yapacağım?
Nerede be
Bilmiyorum.
Mantar mantar. Derdimiz mantarmış şimdi hayatım.
Zehra.
Ne? Ne?
Kızım.
Heh.
Aa!
Umarım o
Ne yapacağız?
Bu kızın
Ormanın içinde.
duyduğum şey ayı sesi değil.
yüzünden ağaca çarptım. Nereye gidiyor bu kız ya?
Umarım o duyduğum şey ayı sesi değil.
Ne bileyim ben. Ne yapıyorsun? Ne ayısı kızım?
Ne ayısı be?
Bu ayı ne gezer burada ya?
Bir ayı eksik Murat.
Ay. Buraya, buraya.
Ayı mı gerçekten ayı mı? Bir ayı mı eksik?
Buraya ne ayısı be? Ne ayısı oraya gelmiş.
Değil değil değil.
Ayı mı var?
Keşke ayı olsa kaçsaydım. Keşke ayı olsa yürü.
Ne diyor? Niye bıraktınız beni? Aa, yine mi yine mi? Bu adam ışınlanıyor mu ya? Beni ve Murat beni bırakma.
Koş, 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 koş.
Koş koş beni bıraktınız.
Çabuk çabuk geliyor, geliyor, geliyor.
Geldi mi geldi mi? Geliyor mu?
Geliyor.
Murat geliyor.
Ne yapacağız şimdi ya? Yürü ya, yürü, yürü, yürü.
Murat geliyor peşimizi bırakmıyor. Çok yoruldum.
Çek yer yok. Çek yer yok.
Şu taşların arasına mı saklansak ne yapsak?
Yürü arkasına yürü yürü.
Çabuk, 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 çabuk. Yürü, yürü.
Koş.
Kalıyor.
Taş,
Taşın arkasına. Söyle saklan. Söyle saklan.
taş atsam gider mi ki?
Dalga mı geçiyorsun?
Ciddiydim.
Ben yine de aldım elime bir tane.
Çok yoruldum. Ay böcek. Ay beni korkutma çocuk. Saklanacak başka yer yok.
Söyle sakin.
Orada kimse yok.
Ana nereye gitti bu?
Yok mu?
Yok.
Gitti mi?
Sanırım.
Kayıp mı oldu? Murat ışınlanıyor bence. Orada bir şey var.
Bir an evvel yol bulmamız lazım eve.
Buradan nasıl çıkacağız? Hiçbir yerde yol yok.
İyi.
Bana dokunma.
Tamam.
Bana dokunma. Oturacağım şuraya. Murat evler gördüm biraz önce. Uzak ama ev var.
Nerede bu?
Ama bura neresi? Bir saniye.
Ne?
Bir dakika. Bir dakika. Murat gelin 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 orada orada.
Ne?
Bakın bakın. Bak görüyor musun kameradan? Bak şimdi.
Hani gel.
Bakın.
Oha.
Gördünüz mü?
Oha ne yapıyor orada?
Bilmiyorum bizi bekliyor mu?
Büyük ihtimal bekliyor hayatım.
Bir şey soracağım. Bu bizi ışınlamazsa biz evi nasıl bulacağız?
Hiç
Bilmiyorum nasıl bulacağız?
Ben de bilmiyorum. Araştıracağız.
Burada mı kalacağız? Gece olmak üzere hava kararıyor.
Ee,
Keşke çadır alsaydık. Hep diyorum çadır alalım diye.
Kızım biz buraya gezmeye mi geldik?
kızım. Hiç.
Evimizi bırakıp ne diye
Nerede yatacaksın? Ağaca mı tırmanacaksın?
Ben de bilmiyorum. Balta da yok. Bir şeyler yapsak. Ağaç kesip ev yapsak.
Murat, evin erkeği sensin bir çözüm bulman lazım. Bizi buradan kurtarman lazım.
Çözüm.
Burada yakında hiçbir yere ev yok.
Çözüm hayatım. Takip edin.
Ne?
Takip edin.
Ne?
Niye buradan yürüyoruz ya?
Şöyle gideceğiz.
Niye niye gözüne baka baka gidiyoruz ortadan yürüyoruz.
Nereye ya? Ne diyor bu? Ne oldu?
Belki bizim mezarlarımızı kazıyor.
Ağaç kesiyor ağaç.
Ya da bizim mezarlarımızı kazıyor birinden biri.
Ağaç kesiyor orada.
Görmeye çalışıyorum şu an ama hala göremiyorum. Durun.
Ya mezar kazıyor.
Murat. Onu görmedim ama orada siyah çuvallar var. Onlarda ne olabilir?
Allah'ım ya Rabbim Allah
Bak.
Bir önceki kurbanları.
kahretmesin.
Kaçalım hadi ya.
Söyle. Ne? Murat çabuk yol bul. Ben bilmem yol bul. Gidelim buradan.